Ya hocam, e, böyle ders dışında bana önerebileceğiniz bir kitap var mı? Yani hayatı matematik yoluyla kavramama yardımcı olacak bir kitap.
Hmm. Penrose'un teorilerinden yola çıkarak hazırlanmış aslında çok iyi bir kitap var.
Aa,
Türkçe'ye ne diye çevirdiler bilmiyorum gerçi de. Ben bulup sana yollarım onu.
tamam, ben mail adresimi yazayım şuraya.
Olur.
Akşam mail atarsınız.
Evet. Beş dakika mola. Buyurun size meyve getirdim. Hocam muz yiyin. Uzay matematiğine çok iyi gelir. Ya kusura bakmayın ben az önce öyle yüksek sesle konuştum, rahatsız ettim. Bu da özür mahiyetine olsun.
Estağfurullah.
Kocacığım sen masaya meyve tabağı mı yolladın?
İşte zihniniz açılsın, güzel güzel çalışın. Hadi bakalım.
Hocam yiyin birazcık.
Çok teşekkür ederim.
Benim de gözlerim çok bozuldu okumaktan hep.
Kerem.
Hı.
Kocacığım ne, ne yapıyorsun?
Ha bu. İçeride internet çekmedi de e, iletişim kuramamıştım Fatih Bey'le. Bari mail atayım dedim burada.
Biz ne diyorduk? Ha bu arada senin de önerebileceğin bir kitap varsa seve seve okurum.
Hmm. Yeni bir kitap bitirmiştim, Tılsımlı Çiçek diye. Onu önerebilirim.
Tılsımlı Çiçek. Ne üzerine?
Muharrem hocam, kitap önerilerini siz yapın diye sizinle anlaştık. Ayşe yaparsa ne anlamı kalır?
E, Muharrem değil, Muammer.
Aynı şey.
Kerem, ne yapıyorsun?
Dedim ya mail yazıyorum diye.
Hmm, hocam akşamla ilgili bir şey geldi aklıma. Kusura bakmayın. Keremcim, akşam yemeğinde Canan'a yaptıracağımız e, menüyü mü konuşsak acaba? Gelsene bir hayatım, gel. Gel canım.
Ne oluyor ya?
Kerem ne yapıyorsun ya?
Bu adam sahtekar. Seni kurtarmaya çalışıyorum.
Ha, beni kurtarmaya çalışıyorsun. Bu hocayı bana bulan sensin. En iyi hocaydı diyen sensin. Sarperen'i kabul etmeyen de sensin.
Evet dedim. Beni de kandırmış.
Kerem lütfen yapma bak. Ders çalışmam lazım. Sınavlara az kaldı ya. Zaten şirkette bir sürü şeyle uğraşıyorum. Bari şurada rahat rahat çalışayım hadi ya.
Tamam ben de iki tane mail atacağım. Sonra şirkete gideceğim zaten. Ne olacak?
Ha git şirkette atma elini ya. Bekle.
Aa.
Al. Al Kerem. Hadi şirkete git, güzel güzel çalış sen. Lütfen git artık, git.
Gitmiyorum. Şirket benim değil mi? Burada çalışacağım.
Hocam yememişsiniz meyve, buyurun.
Yedim yedim. Her şey yolunda değil mi?
Yolunda.
Ha.
Kolay gelsin.
Ya bir dakika arkadaş, Allah Allah. Dur ne var ya? Alo.
Alo Erkut, mahalleden arkadaşların geldi, yukarı gönderiyorum.
Dur, dur lan. Kim geldi oğlum? Gönderme sakın buraya. Bekle tamam bekle. Ben ben gelip alacağım onları. Ulan Allah kahretsin ya. Ya anlarlarsa çay dağıttığımı. Eyvah.
Bura var ya, horoz mobilya gibi bir yerden çıktı yürüdü ha. Öyle bir yerden yürüdü yani.
Aynen Sabri abi.
Vay. Abi basma! Turnikeden atla! Dur Sabri dur lan dur atlama. Atlama oğlum. Geç. Bekle. Geç hadi geç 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 geç. Ha tamam. Gel, gel. Şş, ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Eyvallah abi. Sana hediye getirdik abi, hayırlı olsun ha.
Vay canım kardeşlerim benim ulan ne güzel hediye bu, on numara hediye. Dur bakayım. Hmm, güzelmiş güzel. Ben bunu ne yapayım ya? Ee, şuraya koyayım giderken alırım. Değil mi? Koy abi. Ha, dur bakalım. Vay abi. Ne olacak? Vallahi yakıştı bak hem böyle bir sıra ovası da oldu. Ha? <laughs> Ya, güzel güzel. Ee, ne yapıyorsunuz?
Abi çok büyük şirketmiş be. Hiç sıkılmazsın. Sıkıldın mı çıkıp gezersin ne güzel.
Ya gezeriz gezeriz de kardeşim. Bütün bu şirketin yükü benim omzumda. Nereye geziyorsun ya?
Abi seninle gurur duyuyoruz be.
Eyvallah kardeşim.
Biri ters yapıyorsa hemen alo diyorsun abi.
Oğlum bağırma lan, insanlar çalışıyor. Kim bana ters yapacak? Şş.
Şey yapmaz.
Ha.
Yapamaz.
Abi hadi odana çıkalım ya. Ben senin odanı çok merak ediyorum. Böyle manzarası nasıl, koltuklar nasıl?
Ee, yani o da koltuklar falan on numara ya. O öyle de. Ya şimdi ne gerek var oğlum ya, bu sıcakta odaya tıkılacağız. Gelin şöyle terasa çıkalım, efil efil essin. Size birer de drink ısmarlayayım. Hadi gelin lan. Aa, hadi abi. Hadi.
Drink ne lan?
Buyurun beyler, gelin gelin. Gelin lan, geçin, çekinmeyin.
Abi çok güzel burası ya. Manzaraya bak.
Ee, Horoz Mobilya'da böyle manzara yok tabii.
İşçiliği abi bir şey ama daha iyi yani.
Öyle işte Sabricim ya. Yani insanın böyle koskoca bir şirketin üst düzey yöneticisi olup aynı zamanda böyle işte evrak işlerinden sorumlu müdür olması falan. Zor ya. Çok zor iş abi. Çok zor abi.
Erkut Bey. Merhabalar efendim. Merhabalar.
Hı, merhaba.
Beni arkadaşlarınızla tanıştırmayacak mısınız?
Ee, tanıştırayım. Bu beyefendinin adı Atilla, Atilla Bey. Kendisi de şirket için çok önemli mevkiye sahip bir arkadaştır.
Merhaba. Merhabalar canlar. Estağfurullah efendim, olur mu öyle şey? Sizin yanınızda lafı mı olur? Siz ne kadar mühim bir iş yaptığınızı arkadaşlarınıza söylediniz mi? Uzun uzun.
Biz biliyoruz, biliyoruz biz.
Ee, gençler siz o zaman bir kendi aranızda takılın. Atilla Bey'in bir sorusu olacak bana işle alakalı, iş beklemez. Ben çözüp geliyorum. Buyurun Atilla Bey.
Buyurun Erkut Bey.
Oğlum hayırdır lan kıvırcık. Sen neyin peşindesin?
Gerçeklerin, huyum kurusun. Ortada gerçek bir şey varsa dayanamam, pat diye söylerim.
Ya canım kardeşim ne gerek var şimdi ya? Bak şöyle bir anlaşma yapalım. Ben sana her gün kahveni masana getireceğim. Hem de istediğin saatte istediğin şekilde yapıp. Sen de bu oyundan vazgeçeceksin. Nasıl anlaşma?
Gayet makul. Anlaştık Esmer Tosun. Arkadaşlar, devam.
Hadi Atilla Beyciğim, hadi çözelim şu işleri. Her şeyi bana sormayın lütfen. Her şeyi sormak zorunda değilsin kardeşim ya. İşte öyle ayaküstü küçük bir toplantımızda. Beyler buna bakmam lazım. Alo. Efendim Muhsin Baba.
Çok özel misafirlerim var. İki sade kahve rica ediyorum.
Ee, tamam hemen hallediyorum Muhsin Baba. Hemen, hemen hallediyorum. Ee, köpüklü sade kahve, tamam. Şifre oğlum şifre. Tamam Muhsin Babacığım. Ee, gençler siz takılın. Şimdi bu San Francesco'dan e, bir ekip gelmiş. İmza işi var. Ben olmadan bunlar beceremez. Siz takılın ben geliyorum.
Tamam abi.
Oğlum çok güzel bu iş ya.
Vay be, bizim mahalleden de büyük adam çıktı ha.
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?